Herkese merhaba, bugün altmış yaş üstü için en kötü dört vitamin ve her gün almanız gereken dört vitamini ele alacağız. Yıllardır size her sabah vitamin almak sağlığın için en akıllıca şey denmiş olabilir. Kemiklerin için bir hap, kalbin için bir diğeri, enerji için bir tane daha, basit değil mi? Ama çoğu insanın hiç duymadığı şaşırtıcı bir gerçek var. Her gün aldığınız bazı vitaminler aslında sizi daha zayıf, daha yorgun, hatta daha hasta hale getiriyor olabilir. Klinik araştırmalar gösteriyor ki, yaşlı yetişkinlerin sıkça kullandığı bazı takviyeler karaciğeri zorlayabilir, damarları sertleştirebilir, hatta felç ve sinir hasarı riskini artırabilir. Ve bu zararlı vitaminler nadir ya da özel haplar değil, neredeyse her yaşlının dolabında bulunan sıradan takviyeler. Yaşlandıkça vücut değişir. Karaciğer toksinleri eskisi kadar iyi süzemez, böbrekler fazlalıkları atamaz, sinirler ve damarlar daha kırılgan hale gelir. kırk yaşında faydalı olan bir şey, altmış beş yaşında sessiz bir sağlık tuzağına dönüşebilir. Şimdi, altmış yaşından sonra asla almamanız gereken dört vitamin ve her gün mutlaka almanız gereken dört vitamini açıklayacağız. Sonuna kadar dinleyin, çünkü bir numaralı vitaminin tüm nedenlerden ölüm riskini yüzde otuz altı oranında azalttığı bilimsel olarak kanıtlandı. Alınmaması gereken dört vitamin. A vitamini. Yüzeyde harika görünür, gözlere, cilde ve bağışıklığa iyi gelir. Ama altmış yaşından sonra retinol ya da retinil palmitat formundaki sentetik A vitamini vücutta birikir ve adeta zehire dönüşür. C veya B vitaminleri gibi suda çözünmez. Yağda çözünür ve karaciğerde depolanır. Yaşla birlikte karaciğerin temizleme gücü azalır, yağ dağılımı değişir ve A vitamini vücutta birikmeye başlar. Fazla alımı, kuru cilt, yorgunluk, baş dönmesi, eklem ağrıları ve hatta kalp ritim bozuklukları ile ilişkilidir. Güvenli sınır kadınlarda yedi yüz mikrogram, erkeklerde dokuz yüz mikrogram civarındadır. Çözüm: retinol yerine beta karoten tüketin. Tatlı patates, havuç, ıspanak ve yumurta bu konuda mükemmel kaynaklardır. Vücut sadece ihtiyaç duyduğunda beta karoteni A vitaminine dönüştürür. İkinci demir takviyeleri. Yorgunluk için alınır ama altmış yaşından sonra toksik hale gelebilir. Demir vücuttan kolay atılmaz. Karaciğerde, kalpte ve pankreasta birikir. Kadınlar menopozdan sonra, erkekler ise ergenlikten sonra doğal yollarla demir kaybetmez. Bu yüzden fazlası paslanma etkisi yapar. Hücrelere zarar verir, yaşlanmayı hızlandırır, kalp ve beyin fonksiyonlarını bozar. Fazla demir, eklem ağrısı, yorgunluk, unutkanlık ve kalp çarpıntısı gibi belirtilerle ortaya çıkar. Eğer doktorunuz demir eksikliği teşhisi koymadıysa, demir içermeyen multivitamin kullanın. Gerçek enerjiniz demirden değil organ koruması ve iltihap azaltmadan gelir.
Üçüncü kalsiyum takviyeleri. Yıllardır kemik için kalsiyum al deniyor. Ama altmış yaşından sonra bu öneri kalbe zarar verebilir. Kalsiyum takviyeleri özellikle tek başına alındığında damar sertliği ve böbrek taşı riskini artırır. Yaşla birlikte kemikler kalsiyumu emmekte zorlanır ve fazla kalsiyum damar duvarlarında birikir. Çalışmalar, kalsiyum takviyesi alan yaşlılarda kalp hastalığı riskinin yüzde yirmi iki arttığını gösteriyor. Çözüm: Kalsiyumu yiyeceklerden alın, yoğurt, sardalya, badem ve yeşil sebzeler en iyileridir. Eğer takviye gerekiyorsa D üç vitamini, K iki vitamini ve magnezyum ile birlikte alın. Günlük toplam miktar beş yüz ila bin miligram aralığında olmalıdır. Gerçek kemik sağlığı doğru besin dengesi ve düzenli hareketle olur. Dördüncü yüksek doz B altı vitamini. B altı sinirleri korur denir ama fazla alındığında sinir sistemini zehirleyebilir. B altı zamanla sinir dokularında birikir ve nörotoksik etki yapar. Yaşlılarda karaciğerin toksin temizleme hızı yavaşladığı için risk daha büyüktür. Aşırı doz belirtileri, el ve ayaklarda karıncalanma, yanma hissi, denge kaybı, kas zayıflığı ve beyin sisi olabilir. Güvenli üst sınır yüz miligram civarındadır. Ancak yaşlılarda uzun süreli elli miligram bile zarar verebilir. Günlük ihtiyaç, kadınlarda bir buçuk miligram, erkeklerde bir nokta yedi miligram civarındadır. Kaynak olarak nohut, muz, ton balığı ve hindi eti gibi doğal besinleri tercih edin. Her gün almanız gereken dört vitamin. War magnezyum. Vücudunuzda üç yüzden fazla biyolojik işlevi yönetir. Kalp ritmi, kas kasılması, sinir iletişimi, uyku ve enerji üretimi bunlardan sadece birkaçıdır. altmış yaşından sonra magnezyum emilimi azalır. Ayrıca bazı ilaçlar, örneğin idrar söktürücüler ve mide ilaçları, magnezyum seviyesini düşürür. Eksikliği kas krampları, uykusuzluk, yorgunluk, kalp ritim bozuklukları ve unutkanlıkla kendini gösterebilir. Doğru formlar: magnezyum glisinat, magnezyum sitrat veya magnezyum malat. Günlük ideal doz iki yüz elli ile dört yüz miligram arasındadır. Kaynaklar: ıspanak, badem, avokado, kakao ve mercimek. Vitamin D üç vitamini. Güneş vitamini olarak bilinir ama altmış beş yaşından sonra üretimi yaklaşık yüzde elli azalır. üç vitamini kemikleri güçlendirir, bağışıklığı ve ruh halini destekler. Eksikliği halsizlik, depresyon, enfeksiyonlara yatkınlık, kas zayıflığı ve denge sorunlarına yol açar. Yaşlıların çoğu günde bin ila iki bin internasyonel ünite D üçe ihtiyaç duyar. D iki değil, D üç formunu tercih edin. Emilimi artırmak için yemekle birlikte, özellikle zeytinyağı veya avokado gibi sağlıklı yağlarla birlikte alın. Üçüncü B on iki vitamini. Sinirleri korur, kan üretimini destekler, hafızayı güçlendirir. altmış beş yaş üstü her dört kişiden biri B on iki eksikliğinden muzdariptir. Yaşla birlikte mide asidi azalır, bu da B on iki emilimini zorlaştırır. Eksiklik belirtileri: unutkanlık, halsizlik, el ve ayaklarda uyuşma, dengesizlik. Doğru form, metilkobalamin veya siyanokobalamin.
Alım şekli, dilaltı tablet veya gerekirse enjeksiyon. Günlük doz beş yüz ila bin mikrogram civarındadır. B on iki suda çözündüğü için fazlası genellikle zararsızdır. Dördüncü omega üç yağ asitleri. Yaşlanmaya karşı en güçlü koruyuculardan biridir. Kalbi, beyni, eklemleri ve hücreleri korur. Araştırmalar, omega üç düzeyi yüksek olan yaşlılarda ölüm riskinin yüzde otuz altı daha düşük olduğunu gösteriyor. Omega üç iltihabı azaltır, damarları esnek tutar, hafızayı korur ve eklem ağrısını hafifletir. Kaynaklar: somon, sardalya, uskumru, ceviz ve chia tohumu. Günlük önerilen miktar bin miligram E P A ve D H A birleşimidir. Balık yağı kullanacaksanız ağır metal testinden geçmiş, saflaştırılmış ürünleri seçin. Bitkisel alternatif olarak alg yağı, yani yosun yağı tercih edilebilir. Özetle, altmış yaşından sonra bazı vitaminler, retinol formu A vitamini, demir, kalsiyum takviyeleri ve yüksek doz B altı vitamini, faydalı değil, zararlı hale gelir. Buna karşılık magnezyum, D üç, B on iki ve omega üç vücudunuzu yeniden canlandırır. Kalbi, beyni ve kemikleri korur. Unutmayın, yaşlanmak kaçınılmazdır ama acı çekmek zorunlu değildir. Sağlıklı yaş almak, doğru seçimler yapmakla mümkündür. Her gün attığınız her adım, hangi hapı aldığınız, ne yediğiniz, nasıl yaşadığınız sizi ya güçlendirir ya da zayıflatır. Şimdi takviye kutularınıza bir bakın. Etiketleri kontrol edin. Zararlıyı bırakın, yararlıyı seçin. Çünkü gelecekteki sağlığınızı bugün siz yazıyorsunuz. Umarım bu video işinize yarar. Eğer yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.